Arkadaşlar selamünaleyküm. Sabah ben, akşam ben, öğlen ben gibi oldu. Kusura bakmayın artık. Gelişmeler arka arkaya olunca ben de bilgileri, bazı değişik bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum ister istemez. Haberler şöyle arkadaşlar. İkinci el araba alım satımına binde beş oranında vergi getirilmesi söz konusuymuş. Bununla ilgili bir madde var hatta. Maddede hazırlanan taslakta madde şu şekilde geçiyormuş. Çünkü resmi açıklama olmadığı için geçiyormuş şeklinde söyleyeceğiz. iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu yirminci maddesinin birinci fıkrasının D bendi kapsamında tescil edilmiş araçların ilk tescilinden sonraki birinci satış ve devir işlemlerinde alım satım bedeli üzerinden binde beş oranında vergi alınması. Arkadaşlar binde beş oranındaki vergi. Soru şu: bu ikinci el araba alım satım sayılarını etkiler mi? Bu araba alım satıma nasıl vergi yükü getirir? Ya da ikinci el araba alıp satmayı yavaşlatır mı, hızlandırır mı? Fiyatları oynatır mı, oynatmaz mı? Babacığım ama ben video çekiyorum babam, bak benim tamamen şu anda otoritemi bozuyorsun.
Evet. Ben şaka yaptım.
Tamam, şaka yaptın da sessiz olalım. Arkadaşlar internette birçok haber okudum. Yaklaşık on on bir kaynaktan haber okudum. Hatta Ekşi Sözlüğe bile girmiş. Ekşi Sözlük'ten bile bir farklı bir bilgi var mı? Kimler ne yazmış diye hemen onlara da hızlı hızlı baktım. Burada anladığım kadarıyla işte geçen sene ikinci el alım satım oranının çok çok fazla olmasından dolayı hani buradan bir vergilendirmeyle gelir elde edilmek isteniyor şeklinde yorumlanmış. Fakat enteresan olan şu arkadaşlar, geçen seneki inanılmaz büyük alım satım faaliyetinin o gelir, vergi geliri kaçırılıp bunu bu sene hedefleniyor olması bu yorumları bana çok gerçekçi gelmedi açıkçası. Geçen sene yapılsaydı bu vergilendirme, binde beş geçen sene alınsaydı, o zaman vergi geliri elde edilseydi. Bu yorumlar biraz havada kalıyor. Bunların en net halini resmi kaynaklardan açıklama geldiğinde büyük ihtimalle öğreneceğiz. Fakat burada çok çarpıcı bir gelişme var arkadaşlar. Haber kanallarında ve haber sayfalarında iddia edildiğine göre vergi kaçırma olayının biteceğini söylüyor. Yani düşük gösterip, arabanın satış rakamını düşük gösterip de vergi kaçırma olayının biteceğini söylüyor. Açıkçası bunu çok deşelerseniz bunun kolay kolay da mümkün olamadığını görüyorum ama yine de şöyle bir şey yazmışlar. E, haber sitelerinin hemen hemen birçoğunda kesişen bilgi. Kimisi yazmış, kimisi yazmamış diyorum ya. Bir haber ortaya çıkar çıkmaz da bir bilgi kirliliği oluyor. Ve şu videoyu hazırlayabilmek için yaklaşık yani yarım saat kırk dakikadır bütün haber sitelerini taradım. Kesişen bilgilerden bir tanesi şu. Satış yaparken arabanın satış bedelini... Babacığım sessiz olalım, oldu mu?
Bu benim babam tavşan ağlıyor.
Çok güzel babam, hadi bakalım.
Ama tavşan ağlıyor.
Evet babam, çok güzel. Ağlamasın tavşan. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şu anda çocuklara ben bakıyorum. Bugün benim dadılık günüm. Ondan dolayı. Bu düzenlemeye göre ikinci el araç satışında noterde söylediğimiz aracımı şu bedele sattım diye beyan ettiğimiz rakam minimum aracın kasko bedeli olacakmış. Söylenene göre böyle bir durum var. Arkadaşlar burada da bir pürüz var şimdi. Kasko değerleri, araçlar için tahmin edilen kasko değerleri araçların fiyatlarının çok hızlı yükselmesi ve çok hızlı düşmelerinden biraz arkadan geliyor. Bakın şu e, geçtiğimiz dönemde iki bin yirmi içerisinde araba fiyatları kontrolsüz uçarken noterin bize sunduğu Alım satım esnasında noterin bize sunduğu kasko değerleri biraz daha alttan gidiyordu. Hatta bazı arabalarda bayağı alttan gidiyordu. Sonra araba satışları bayağı yavaşladı. Şu günlerde işte yüzde onluk yüzde yirmilik geri gelişler var ikinci el araba fiyatlarında. Daha yakın zamanda bir takipçimiz geldi, araba aldı. Hatta onun videosunu çektik. Alma satma serüveninin videosunu çektik. Onu da yayınlayacağım zaten. Ya fiyatlar bir miktar geri geldi. Ama kasko bedelleri bu sefer çok yüksek gidiyor. Yani arabanın satış rakamı yüz bin T L ise noterde çıkan kasko bedeli yüz yirmi iki bin T L'ydi. E şimdi böyle durumlarda ne yapacak? Adam satmadığı bir rakam üzerinden mi vergi ödeyecek, değil mi? Bunlar hep soru işaretleri. Bu soru işaretlerini muhtemelen resmi kaynaklardan netleştikten sonra biz bunları anlayacağız. Kardata'nın Genel Müdürü Hüsamettin Bey, Hüsamettin Yalçın Bey yüz bin T L'lik bir araçtan beş yüz T L yeni vergi alınacak diye bunu zikrediyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu bir anda yayıldı. Yani kaynaklarını da sorgulayamazsınız. O diyor o haber kanalının haberine göre, öteki diyor filanca internet sitesinin haberine göre. İnternet sitesinde gezen haberler şu anda bu şekilde yankılanıyor. O yüzden biz bunun en sağlıklı halini resmi olarak açıklandığında göreceğiz. Herhalde ateş olmayan yerden duman çıkmaz diye düşünüyorum. Sadece rakamsal değerlerde vesaire belki değişiklikler olabilir. İkinci el alım satımlara ve araba fiyatlarına, özellikle ikinci el araba fiyatlarına bu bir yük getirebilir mi? Binde beşlik satış rakamı küçük gibi gözüküyor arkadaşlar. Fakat bunun uygulamada ne gibi yükler getirebileceğini kestiremiyoruz. Alım satımdaki diğer vergilerin üzerinden binde beş vergi mi? Yoksa tüm vergiler ayrı bittikten sonra ekstra bir binde beş vergi mi? Bunun uygulamada nasıl olacağı dediğim gibi hep havada kalan bir konu. Bugün için sadece ortaya vergi olarak atıldı bu. Bakalım önümüzdeki günlerde resmi bir açıklama gelirse de onu da inşallah sizlerle paylaşırız. Bu kafa karıştıran maddelerle ilgili sizin fikriniz nedir arkadaşlar? Kasko bedeli üzerinden gösterilecekmiş satış rakamları, buna ne diyorsunuz? Sizce bu nasıl uygulanabilir? Bu ikinci muamma soru. Bu konuda yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ee, sonra bu binde beşlik vergi ikinci eldeki alım satım vergilerin üzerinden mi hesaplanacak? Nasıl hesaplanacak? Bu konuda sizde bir fikir oluştu mu? Net mi zihniniz arkadaşlar? Yorum bölümünden yazarsanız sonraki videolarımızı da şekillendirmiş olursunuz. İnşallah bu ve bunun gibi haberlerde bizim araba hayallerimize ket vuran bir detay olarak büyüyüp gitmez, burada kalır arkadaşlar. Detayları daha sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.